Kuryelere ücret kesintisi. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diyorum tekrardan. Biliyorsunuz ki bu aralar biraz seyrek bir şekilde video atmak zorunda kalıyorum. Çünkü yeni bir oluşum içindeyim. Ee, yeni bir oluşum yapıyoruz. Bununla alakalı zaten ilerleyen zamanlarda e, sizleri de davet ederiz mekanımıza. Güzel güzel bir aslında kurduk. Güzel bir şekilde işliyor. Ama reklam olmasın. Biliyorsunuz son zamanlarda bu reklam muhabbetleri falan filan baya baya bir sıkıntı çıkartmaya başladılar sosyal medya, sosyal içeriklerde. Ee, videoya başlamadan önce sizden bir ricam olacak. Yorum, beğeni ve abone olmayı unutmayın. Ve içeriğimize başlayalım. Kurye kesintisi, yani kuryelere ücret kesintisi dediğimizde baktığınızda arkadaşlar ciddi bir kesinti yapmaya başladılar. Bunlar farklı yollardan yapılmaya başlandı. İşte biliyorsunuz bu P bir yıldız belgesi pazartesi, yani bugün itibariyle yayına giriyor, şeye giriyorlar, yani artık ceza kesmeye başlayacaklar, uzatmışlardı. Ee, ciddi cezalar geleceğini söylüyorlar. Kimileri dokuz yüz T L diyor, kimisi otuz bin T L diyor. Tabii net bir rakam yok. Bunlarla alakalı ceza yiyen arkadaşlar bana ulaşacaklar, illaki ulaşacaklar, illaki söyleyecekler. Çünkü camiada, kurye camiasında bayağı bir arkadaşımız var. Gelip gidiyorlar, sağ olsunlar, arıyorlar, soruyorlar, yardımcı oluyorlar bir şekilde. Bana bilgi de üretiyorlar. Gelip beraber çay da içiyoruz. Ama e, biliyorsunuz Trendyol bazı bölgelerde e, yirmi baremini, bonus baremini yirmi dört bareme çıkarttı. Aslında bir nevi strateji dediğimiz olay bu. E, Bursa'da yaptılar yanlış hatırlamıyorsam. Orada bir ayaklanma oldu. Şimdi İstanbul'a da geleceğini söylüyorlar. E, bir yerde, bir bölgede aslında baktığınız zaman da şey yapıyorlar. Nasıl diyeyim size? Bir yoklama yapıyorlar. Acaba tepki ne olacak? Yani büyük şehirde yapmayıp küçük şehirde yapıyorlar ki bir tepkiye bakıyorlar. Tepki, tepkinin durumuna göre diğer bölgelerde aslında yavaş yavaş yaymaya başlıyorlar. Çünkü kulaktan doy... konuşamadım, <laughs> özür dilerim. Kulaktan dolma bir şekilde yavaş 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 insanlara alıştıra alıştıra kölelik sistemi dediğim sistemi alıştıra alıştıra bir şekilde fiyat baremlerinde indirim yapmaya başladılar. Yani baremi yükseltip bonus alamamanızı da sağlamak. İşte yirmi baremi biliyorsunuz ki yirmiyi atıp çıkıp giden arkadaşlar vardı. E, dört paket demek bir saat daha mı demek? Yani bir saat daha çalışmanızı normalde yirmi paketi beş saatte atıyorsanız ya da dört saatte atıyorsanız altı saat mecburi çalıştıracaklar sizi. Yani bu şekilde bir standart uygulama getirmeye başladılar. Yemeksepeti bayağı bir hareketlendiğini söylüyorlar. Yemek sepetinde fiyatların iyi olduğunu söylüyorlar. Ee, Getir bölgesel olarak Vigo, yani e, Vigo bölgesel olarak hareketlenmeler olduğunu söylüyorlar. Aslında bir hareketlenme yok arkadaşlar. Açık ve net konuşmak gerekirse P bir yıldız belgesinden kaynaklı e, kurye bulamıyorlar. Kurye bulamadıkları için de sahada olan, her zaman size söylediğim yüz kişilik bir saha personeli varsa bunun sekseni çalışıyorsa, atıyorum yirmisi saatinden önce çıktıysa veyahut da bir herhangi bir problem nedeniyle çıktıysa o yirmi kişinin pastası o seksen kişiye bölünüyor demiştim. Ki nitekim dediğime tekrar geldiler. Şu an çok iş var abi, şöyle paket atıyoruz, böyle paket atıyoruz diyorlar. Ve ben onlara söylediğim her zaman abicim paket atmıyorsun. Şu an adamınız yok. Adamınız olmadığı için oradan oraya yetişmeye çalışıyorsun. Kaç? üç kilometreye gidiyoruz, beş kilometreye gidiyoruz, on kilometre, on iki on üç kilometreye gidiyorlar Yemeksepeti'nde bildiğim kadarıyla. Yani e, şu an para kazanıyoruz diyorlar ama şu an altyapıyı oturtturma sürecinde sizin üzerinizden oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya derken baya baya e, aslında paket sayılarını düşürdüler. Yani yetmiş atan arkadaşlar şu an istediği saatte yetmişe atamıyorlar. Özellikle Trendyol e, malum kırmızı çizgisi olan kuryeleri almıyordu biliyorsunuz. Buna ben de dahildim. Ee, bana da teklif geldi, gelir misiniz diye. <laughs> Bay bay, yolunuza bakın. Yani başka arkadaşlarla çalışın. Yani çünkü P bir yıldız belgesinden kaynaklı baya baya bir sıkıştılar ve o kadar doldurdular ki herkese aldılar. Yani e, problemi olan, problem yaşadıkları, işte P bir yıldız belgeni al gel, yıldız belgeni al gel dediler ve bununla alakalı kırmızı çizgi ve kesinlikle bize giremezsin dediği adamları şu an çalıştırmaya başladılar. Çünkü adam olmadığından dolayı çalıştırmaya başladılar. Ve şu an ne yapıyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? Tekrar adam fazlalığından dolayı kural ihlali deyip işten çıkış veriyorlar. Yani bunlara da dikkat etmenize önem gösteririm. Ee, Vigo biliyorsunuz ki kalktı, ne dedi? Arkadaşını getir on bin lira bilmem ne yapacağım dediler. O kampanyayı bitirdiler. Yani şu an bir altyapıyı doldurdular. Doldurabildikleri kadar doldurdular. Şu an dediğim gibi sahanın içinde olan kurye sayısı belli bir noktaya geldi ve belli bir nokta üzerinde o sahanın içerisinde olan, atıyorum İstanbul'da bildiğim kadarıyla dokuz yüz bir milyona yakın kurye, bir milyon dört yüze yakın kurye var diye biliyorum. bir milyon dört yüzün arasında atıyorum P bir belgesi alanlar, almayanlar, yıldız belgesi alanlardan bahsediyorum. Bunun hadi beş yüz, altı yüz bin, yedi yüz bini aldın, yarı yarıya aldığını düşünelim. Yarı yarıya aldığınızda bu pasta ne oldu bu sefer? Çok ciddi bir pasta vardı, dağıtım pastası vardı. Bu pasta sayısı otomatikman diğerleri yok olan, işi bırakan, giden, işte ee, sıkıntı yaşayan Sabıkası olanlar, belli bir sabıkası olanlar tekrar devam edebiliyor bu arada. Sabıkası olanlar, işe girenler kalktılar, ücret düşün, yani fiyat olarak otomatikman ne yaptılar arkadaşlar? Baktığınızda fazla kazanıyor diye görülüyor ama fazla kazanmıyorlar. Tamamen ücret düşürme politikasına gittiler. Ücret düşürme politikasına gittiklerinde de şöyle bir yol izliyorlar. İşte bonus sayını düşürüyorlar. Paket sayını düşürüyorlar. Saatlik paket sayın belli bir noktada. Ee, yani ciddi ciddi bir düşüş yaşanıyor. otuz yani yetmiş atan adam elli atmaya başladı. Atıyorum adam abi ben diyor bu saatte çıkıyorum diyor, otuzu zor atıyorum, kırkı zor atıyorum diyor. Bunlar elli altmış paket atan arkadaşlardan bahsediyorum. Şu an iş yok abi diyenler var. Trendyol'da, Trendyol'da çok adam olduğundan dolayı iş olmadığını söylüyorlar. Bölgesel olarak söylüyorum. Belki farklı bölgelerde farklıdır arkadaşlar bunlar. Ee, işte şu an Yemeksepeti'nde ciddi bir iş olduğunu söylüyorlar ve şu detaya da gelmek istiyorum. Bazı kurye arkadaşlarla konuştuk. Ee, aslında bu noktaya girsem mi girmesem mi diye düşünüyorum ama neyse, bu noktaya farklı bir video içeriğinde gireriz. Çünkü uzun bir şey, çok farklı konunun dışında müşterilerle alakalı ve firmaların hangi müşteri kitlesine hitap ettiğiyle alakalı bir içerik diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar, kuryelik devam ediyor. Ücret politikası bir şekilde yoklama yapa yapa indirecekler. Çünkü dediğim sisteme gelecek herkes, maaşlı sisteme döneceksiniz. Zaten maaşlı sistemle çalışıyorsunuz. Çift maaşla çalışıyorsunuz. Ee, çift maaş dışında çıktığınız zaman kestiğiniz faturalar belli. Ee, işte artınızı, eksinizi, verginizi, kılınızı, ıvırınızı, zıvırınızı çıktığınızda size kalan belli. Yani kölelik sistemine devam. Ben her zaman bunun arkasında oldum. Her zaman söyledim. Kölelik sistemi dedim ki otururuz. İstediğiniz kişiyle de tartışırım o konuyu. Bu iş, bu iş kölelik sistemi arkadaşlar. Ee, kölelik yok. Beyefendi var. İşçilik var. Ee, firma sahibisin ama değilsin. <laughs> Firma sahibisin, firmaya bağlı bir çalışansın. Ee, onların istediği gibi hitap, şey yapmak zorundasın, çalışmak zorundasın. Onlar senin istediğin gibi çalışma, yani ben istediğim gibi çalışıyorum diyorsun. Hayır, öyle bir şey yok. Yani anlayacağınız arkadaşlar, şu an e, hem işimden dolayı biraz içeriklere ara vermek zorunda kaldım. Aynı zamanda e, bir sahadaki Doneleri de bir araştırıyorum. Arkadaşlarla da biraz konuşuyoruz. Yani şu an sahada ne olup ne bittiği tam net bir şekilde belli değil ama fiyatlarda kesinlikle ücret indirimine gidilecek. Yani bu ne şekilde olacak? Ee, dediğim gibi bonus, paket sayısı ve kilometre sayılarını arttırarak e, otomatikman fiyatlarınızda düşüş yaşayacaksınız. Yani bana bu videoda karşı gelen olur. Yorumlara yazsın. Sonuna kadar bakarım, araştırırım. Abi sistem böyle böyle işliyor desinler. Bana bir şekilde ulaşsınlar. Ben sizin sesiniz olmaya devam et- edeceğim buradan. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.